Evet, herkese iyi günler. Akıllı Ulaşım Çadırı'ndayız. Burada çok değerli öğretmen arkadaşlarımızla röportaj yapmaya devam ediyoruz. Yanımızda Mardin'den Abdurrahman Hocam var. Hocam merhaba öncelikle.
Merhabalar.
Ee, hocam önce e, kendinizi biraz tanıtır mısınız? Nereden geliyorsunuz?
E, Abdurrahman Abay ben. E, Mardin'den geliyorum. Mardin Profesör Doktor Aziz Sancar Bilim ve Sanat Merkezi'nde çalışıyorum. Teknoloji ve tasarım öğretmeniyim.
Evet.
E, genel olarak TÜBİTAK ve Teknofest gibi e, çalışmalarda yer almaya çalışıyoruz.
Evet. Hocamın projesini dinleyeceğiz ama öncesinde izniyle bu sene iki bin iki yüz dört B'de coğrafya alanında Türkiye birincisi olan projenin danışmanı olduğunu da söyleyeyim ki videoyu burada kesmeyin, devam ettirin. Akıllı ulaşımla ilgili çok güzel şeyler anlatacak bizlere. Hocam önce şuradan başlayalım. Kitabın ortasından başlayalım. Ee, projenizin içeriğinden biraz bahseder misiniz? Zaten Teknofest'in sayfasında da bu raporlar yayınlandığı için bunları açıkça soruyorum ben de.
Evet.
Biraz projenizden bahseder misiniz?
Onunla ilgili zaten bir sıkıntımız yok. Projemizi yaparken aslında patent başvurumuzu da yaptık. Bu alanda o koruma, fikir koruması üzerine bir sistem e, içerisinde de çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Temel noktamız şuydu. Genel olarak şehirler arası e, yolculukta şehirler arası yüz otuz kilometrelik sabit bir hız limiti var. Biz de bunun çok aslında doğru bir sistem olmadığına e, karar verdik, düşündük.
Evet.
Bu da bir öğrencimizin fikriyle geldi aslında. Yağmurlu bir havada e, aracın kayması üzerine böyle bir fikirle geldi. Bunun üzerine düşündüğümüzde aslında gerçekten mantıksal olarak bir hata olduğunu düşündük. Çünkü buzlanma ve yağmur gibi durumlarda, yol tutuşu gibi durumlar değişkenlik gösteriyor. O yüzden burada hızı düşürerek o yol tutuşunu standarda tekrar getirme üzerine bir sistem kurduk.
Evet.
Bu sistemi aslında kurarken farklı noktalardan yola çıktık ve şöyle, yağmur yağdığı zaman hızın belli bir miktarda düşmesi, buzlanma olduğu zaman biraz daha düşmesi üzerine kurulu. Sonrasında da bu sistemin güneş enerjisiyle çalışması üzerine aynı zamanda yetkili birimlere orayla ilgili bilgilendirme yapılması, buzlanma oldu.
Evet.
Ee, bir ekranda bunu onlara sunma, mesaj olarak gönderme ve buzzer gibi sesli bir uyarı sistemiyle bunu bildirme. Bu da bir kaza oldu ya da bir risk ortaya çıktığı anda yetkililerin gözünün orada olmasını sağlayan bir sistem kurduk.
Evet.
Bunun üzerine bir e, başarı geldi.
Evet, çok güzel hocam. Çok güzel. Akıllı Ulaşım Ortaokul kategorisindeyiz. Burada yaklaşık yirmi civarında bir proje var. Genel olarak projelere baktığınız zaman bu alanda e, dijital boyutu olan projeler olduğunu görüyorum ama doğru mudur? Sizin değerlendirmeniz nasıl?
Doğrudur, dijital zaten artık günümüzde aslında teknolojinin olduğu, dijitalliğin olduğu noktada çok böyle ön plana çıkan bir sistem görüyoruz.
Evet.
Son dönemlerde de aslında temel nokta yapay zeka çok ön plana çıkıyor.
Evet.
Ancak projelerde şöyle bir nokta var. Yapay zekanın kullanımı veya yeniden modellenmesi, öğrenmesi üzerine bir eksiklik görüyorum ben. Ama genel olarak dijitallerde gerçekten güzel sistemler olduğunu gördük biz de burada.
Evet. Evet. Yani proje, projede çalışacak olan öğretmen arkadaşlarımızın, tabii Teknofest'teyiz ama e, Projelerin bir şekilde bir teknoloji boyutu, bir dijital boyutu olması lazım ki hem danışmanın hem de öğrencinin bu noktada bir yeterliliğinin olması gerekiyor, değil mi?
Ee, Kesinlikle, hatta temel olarak kendi projemi örnek verirsem TÜBİTAK'tan bahsettiğimiz zaman coğrafya alanında birinci oldu ama projem aslında teknolojik altyapısı olan bir sistem.
Evet. Evet. Evet.
Bu şekilde disiplinler arası aslında çalışmada genel olarak o farklı disiplinlerde de çalışıyorlarsa altında bir teknolojik dijital sistem kurduklarında çok daha güçlü bir şekilde e, karşımıza çıkıyor projeler.
Kesinlikle evet. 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 Peki.
Bunun olmasını öneririm arkadaşlara.
Teşekkürler. Peki hocam, proje süreci aslında e, önemli bir süreç. Bunu yönetmek de önemli. Öğrenci boyutu var. E, sizin proje sürecinde yaşadığınız zorluklar nelerdi? O zorlukları nasıl çözdünüz? Ne zaman başladınız çalışmaya? Biraz süreçten konuşabilir miyiz?
Bizim sürecimiz aslında şöyle bir yedi ay kadar sürdü. Biz e, Ekim ayıyla birlikte aslında bir süreçle başladık.
Evet.
Pardon, Eylül'de başladık. Ekim'le birlikte devam ettik ve yazın e, başlarında projemizi tamamladık. Sonra başvurular vesaire o süreçleri tamamladık. Bizim için temel zorluklar aslında çocukların bazı noktalarda Bilsem'de çalıştığım için çocuklara ulaşma noktasında bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz. Çünkü çocuklar hem okullarına gidiyor, daha sonra bize gidiyor.
Evet. Evet.
Belki buna dair bir sistem yapılabilir. Yani Bilsemlerin aslında genel olarak bir eğitim vermesiyle ilgili benim önerimdir bu.
Evet.
Ee, ama onun dışında çok fazla değil. Kendi ekibimizi kurarken zaten o projeye uygun bir e, öğrenci profili, kendi aralarında uyumlu bir öğrenci profili her zaman önemli.
Evet.
Biz bunun e, artısını çok gördük. Ben kendi ekibim adına bunu söyleyebilirim.
Peki proje uygulama noktasında e, kurumsal bir altyapınız vardır ama kurumlar arası çalışıyor musunuz? Destek, işte üniversite boyutu veya farklı kurumlar, proje yapan arkadaşlarımızın bu kapıları açması gerekir mi?
Şöyle biz yani hani farklı noktalara ne kadar uzağa ulaşabilirler bilmiyorum ama biz kendi projemizi yaparken mühendislerden destek aldık.
Kendi okulunda böyle bir ortam yoksa. Evet.
Elektronik elektronik mühendislerinden o altyapıyı nasıl sağlayacağımıza dair fikirler aldık.
Evet.
Yine Karayolları Müdürlüğü'nde çalışan oradaki arkadaşlar vardı.
Evet.
Onlardan bu sistemin nasıl uygulanabileceğine dair. Projemiz başarıya ulaştıktan sonra da aslında İl Milli Eğitim Müdürlüğü üzerinden valilik ve belediyelerle şu an bir yazışma süreci var.
Evet.
Bu projeyi e, Mardin'de Akresta geçidi var. Orayı örnek alarak yapmıştık.
Evet. Evet.
Projenin orada hayata geçirilmesine dair bir süreç şu an işliyor.
Evet. Aslında burada şunu görüyoruz. Projeler masa başında değil, sahada uygulamalı, hatta Ankara'ya kadar varacak olan boyutları var. E, yaygın etki çalışmaları var. E, burada. Bunlar da önemli olarak görüyoruz. Peki son olarak şöyle toparlarsak, e, ortaokul kategorisindeyiz ama bir öğrenci neden Teknofest'te olmalı? Çünkü zorlukları falan var bizim için, biliyorsunuz.
Evet, evet doğrudur.
Bazı zorlukları var ama işin güzel tarafını görürsek, e, bir öğrenci neden Teknofest'te olmalı?
Söylediğiniz şey çok doğru. Gerçekten zorlu bir süreç. Hem bizim için hem öğrenciler için.
Evet.
Öğrenciler büyük bir stresin altında o stresi yönetmeyi öğreniyorlar bir kere.
Evet.
Güzel bir öğrenme süreci, ezber sisteminden uzakta deneyimsel olarak öğrendikleri bir süreç var. Bu çok önemli bir şey bence.
Ee, bizim için deneyim kazanmaları. Biz projelerimizi yaparken tabii ki başarı bizim için önemli bir şey. Ama ilk sırada değil, kesinlikle arka planda kalıyor. Bizim için temel nokta öğrencinin süreç içerisinde öğrenip deneyimlemesi. Biz bunu önemsedik.
Evet.
Bu da bize güzel bir başarı getirdi açıkçası.
Hocam Teknofest'in kaçıncı yılındasınız? Yani daha önce katılmış mıydınız?
Evet, üç yıldır başvuruyoruz. İlk defa bu yıl iki tane projemiz geldi buraya.
Evet.
Ee, zaten akıllı ulaşım yarışmasında aslında yarı finalde en yüksek puanı alarak buraya geldik.
Çok güzel.
Bu anlamda çok keyifli bir süreç yaşıyoruz.
Yani öğretmen arkadaşlarımızdan bazen projeleri geçmeyenler süreci hemen bırakıyorlar aslında. Biraz bu işi öğrenmek, raporu öğrenmek, projeleri öğrenmek, proje... İşte bu videoları zaten bu yüzden çekiyoruz.
Hocam şöyle söyleyeyim. Biz geçen sene aynı projemizle TÜBİTAK'da Teknofest üzerinden de bir başvuru süreci yaşadık.
Evet.
Ancak e, yarı final sürecinde elendik.
Evet.
Ama bu sene şu an e, TÜBİTAK'ta Türkiye birinciliğimiz var. Şu an Türk e, Teknofest'in e, finallerinde yer almış, yerimizi almış. Çok güzel bir noktada duruyoruz.
Evet.
Dolayısıyla proje süreci zaten bizim az önce de bahsettiğimiz gibi o ezberci eğitim sisteminden çok farklı bir sistem.
Kesinlikle.
Bir süreç gerektiriyor, pes etmemek gerektiriyor, bir şeyler katmak gerekiyor. Sürekli gelişen bir sistem kurmak gerekiyor.
Evet.
Bu anlamda arkadaşlara önerim e, pes etmemeleri ve daha ileriye daha iyi bir şekilde çalışarak ve öğrencileri de destekleyerek ileriye götürmeleri.
Kesinlikle. Peki e, projelerinizde veli işin hangi ayağında?
Çok güzel bir soru bence.
Evet.
E, kendi adıma e, okulumda diğer arkadaşlarda gördüğüm süreçte veli işin içinde olmadığında projenizin başarıya ulaşması zor. Bir kere onu söyleyeyim.
Evet.
Çünkü çocuğu çağırıyorsunuz, bir çalışma yapacak. Veli eğer bunu desteklemiyorsa problem yaşıyorsunuz, çocuk gelemiyor. Projenin ileriki aşamasında bölge finali veya işte bugün finallerdeyiz.
Evet.
Bu süreci veli destekleyemiyorsa siz bir şey yapamıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla orada veliye bunu gerçek anlamda çocuğa ne kadar büyük katkı sağladığını göstermek çok önemli.
Evet.
Bizim mesela geri dönütlerimiz o anlamda çok iyi olduğu için bir de bu tarz deneyimler çocuklar yaşadığı zaman veliye dönüyor ve veli çocuğundaki değişimi gördüğünde daha çok destekliyor.
Kesinlikle.
Belki bu süreçte veliyi işte dahil etmek bu noktada sizin en büyük destekçiniz oluyor. Bizim için gerçekten en büyük destekçi de veli oluyor.
Kesinlikle hocam. Yani buradan öğret bu soruyu zaten özellikle soruyorum. Çünkü proje süreci sadece öğretmen öğrenci arasında gelişen bir süreç değil. Veliye e, Teknofest sürecinde ya da TÜBİTAK sürecinde neler yapılacağını, hatta benim bölge finallerini, işte İstanbul'a gideceğiz, şuraya gideceğiz, orada otelde kalacağız, işte yurtta kalacağız. O süreci de anlatmak, veliyi her açıdan bilgilendirmek önemli.
Kesinlikle. Mesela bizim şu an sekizinci sınıf öğrencilerimiz L G S sürecindeler. Biz mesela Teknofest sürecine başvururken şunu aradık velilerimizi, böyle bir durum var, bu projenin geçme olasılığı yüksek.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu öğrenciler gelip bir hafta aynen Eylül'de, yirmi bir Eylül'de okulun başında biz velilerimizle görüştük.
Eylül'e kayacak. Evet. Evet.
Velilerimiz bu anlamda o verimi aldıkları için hocam hiçbir problem yok.
Evet.
Biz istiyoruz orada olmalarını. Geçerse kesinlikle her türlü desteğe hazırız.
Evet.
Ama bu tarz o iletişimi, o diyaloğu kurmadığımız zaman bazı arkadaşlar da bunu yaşadık. Sunum yapamadılar mesela.
Evet.
O yüzden o veli, öğretmen, okul ilişkisi ve öğrencilerin uyumu bence en temel nokta.
Evet. Evet, kesinlikle göz ardı edilmemiz gereken bir husus. Hocam teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir durum?
Ben teşekkür ediyorum yaptığınız bu güzel çalışmalar için. Biz de izliyoruz, faydalanıyoruz.
İnşallah.
Elinize sağlık.
Teşekkürler. İnşallah ilham olur arkadaşlarım için. Evet, öğretmen röportajlarımız devam edecek. Görüşmek üzere.
Şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest.